Burada izleyicilerimize şunu söyleyelim. Ekrem İmamoğlu az önce de söylediğim üzere yazılı olarak bu akşam savunmasını teslim etti. Ben o savunmanın içeriğine de ulaştım. İlk kez TV100 izleyicileri Ekrem İmamoğlu'nun neleri anlattığını, savunmasında hangi argümanları kullandığını da öğrenecekler. Ekrem İmamoğlu savunmasında 5993 sayılı belediye kanununun kendisine verdiği yetkileri hatırlatıyor. Ve orada diyor ki Ekrem İmamoğlu, 5993 sayılı kanunun 38. maddesinin A bendine göre benim görevim belde halkının huzur, esenlik, sağlık ve mutluluğu için önlem almaktır diyor. Devam ediyor Ekrem İmamoğlu savunmasında. Aynı kanunun 14. maddesinde belediye kültür ve tabiat varlıkları ile tarihi dokunun önem taşıyan mekanlarını ve işlevlerini korur diyor. Yani diyor ki ben Kanal İstanbul'un bu kentin tabiat varlıklarını bozacağına inanıyorum ve aynı zamanda da görevim gereği de ne yapıyorum?
Yetkim dahilinde. Uyarı.
Bunlara karşı yurttaşı uyarıyorum. Ve benim diyor üst geçide, alt geçide değişik yerlere afiş asma yetkim var. Bu afiş asma yetkim de 5216 sayılı kanunla bana verilmiştir ve bu kanun uyarınca da bir yönetmelik çıkarılmıştır. Bu yönetmeliğe göre de ben adı geçen yerlere bu afişleri asabilirim diyor. Bu şimdi idare açısından. Diğer kısma baktığımızda
Bir şey daha ekleyerek gidelim. Barış, özür dilerim, sözünü kesiyorum anlamında değil.
estağfurullah.
Burada incelemede afiş asamaz, billboardları kullanamaz diye bir şey yok.
Şimdi tam ona geleceğim.
Kamu kaynağı kullanıyor.
Devletin yapacağı bir projeyi kamu kaynağında, yani belediye yine bir devlet bütçesinden eleştiremez diyor.
Şimdi Ekrem İmamoğlu savunmasına şöyle başlıyor.
Şikayetler o yönde gitmiş.
Kanal İstanbul bir devlet değil, hükümet politikasıdır. Devletin değil, AKP'nin politikasıdır diyor.
Öyle düşünüyor.
Öyle düşünüyor.
O öyle düşünüyor.
Ve Ekrem İmamoğlu diyor ki ben diyor 20 Aralık 2019 tarihinde İBB Başkanı olarak Kanal İstanbul protokolünden çekildim. Belediye olarak çekildik bundan diyor. Ve siz diyor idare bugüne kadar buna itiraz etmediniz. Bu protokolü bozmamızı mahkemeye götürmediniz. Herhangi bir itirazınız olmadığı için de bu kesinleşmiştir diyor. Ardından da şunu ekliyor Ekrem İmamoğlu. Ben diyor sadece bu protokolden çekilmekle kalmadım. Aynı zamanda Kanal İstanbul projesinin durdurulması için gittim dava da açtım diyor.
Dilekçe verdik.
Ve yine savunmasında Ekrem İmamoğlu yazılı savunmasında anayasanın İlgili maddelerinden bahsediyor ve hukuk devletine vurgu yapıyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu, hukuk devleti ilkelerinden biri de belirliliktir. Tam işte bu afişi asabilir mi, asamaz mı, kamu kaynağından mı asmış? Tam o tartışmaya cevap veriyor. Diyor ki hukuk devletinin ilkelerinden biri belirliliktir. İdarenin tek yanlı işlem yapma üstünlüğüne karşı anayasamız bireylere bilgi edinme, dinlenilme ve savunma hakkı vermiştir. Ben de bu doğrultuda Kanal İstanbul'un çevreye, doğaya, kente zarar vereceğini, sadece İstanbul'u etkilemeyip bütün Türkiye'yi etkileyeceğini düşündüğüm için halkı bilgilendirme görevimi yerine getirdim ve benim bu bilgilendirme görevim anayasa ile güvence altına alınmıştır diyor.
Tamam.
Savunmadan okuyorum. Son bir sayfası kaldı. Ve yine Ekrem İmamoğlu diyor ki biz diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bir anket düzenledik. Bu ankete 606.317 kişi katıldı ve ankete katılanların %64.2'si bu projeye karşı çıktı. İstanbulluların %64'ü karşı çıktı. O yüzden bu ortaya konulan projenin bir devlet projesi değil, hükümet projesi olduğuna inanıyorum diyor. Ve devlet politikası olarak da şunu örnek veriyor. Diyor ki devlet politikası örneğin başka bir ülkenin iç işine karışmamaktır. Ve devam ediyor. Biz diyor milli güvenliğe aykırı bir tutum içine girersek bu devletin egemenlik yetkisine halel getirir. Ama kanal diyor bu kapsamda değil. Zaten diyor bu proje AKP'nin 2023 seçim vaatlerinin arasındadır. Çılgın proje olarak tanımlanmıştır ve hükümetin bir seçim vaadidir.
Yani devletin bir
Bir partinin, AKP'nin seçim vaadidir diyor. O yüzden bu soruşturmanın doğru olmadığını ve kendisinin de atfedilen herhangi bir suçu işlemediğini ifade ediyor Ekrem İmamoğlu. Bu Ekrem İmamoğlu'nun bu akşam İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişlerine teslim ettiği soruşturmada verdiği ifadenin ayrıntıları.
Evet. Evet, ben konuşabilir miyim?